Discord sunucunuzda kullanabileceğiniz emojilerin bulunduğu site. Site e, açıklama kısmında link olacak arkadaşlar. Burada sunucunuzda kullanabileceğiniz bir sürü e, emojinin bir sürü emoji var yani. E, burada kaç kişi indirmiş baka, mesela bakabiliyorsunuz. Buraya basarak da arkadaşlar indiriyor gifleri. Mesela burada ban var. Böyle bir troll emojisi var. Yani bir sürü de satır var arkadaşlar burada. Hepsine bakabilirsiniz. Bence güzel bir site olduğunu düşünüyorum ben. O zaman arkadaşlar e, bunun gibi daha çok video istiyorsanız beni takip etmeyi unutmayın. Hadi görüşürüz.